Markaj'dan herkese tekrardan merhaba. Bugün Galatasaray'ın Rams Park'ta oynayacağı Kasımpaşa maçının önünü konuşacağız. Maç önüne geçmeden önce arkadaşlar, buraya bu programın altına yapacağınız yorumları biz sevgili Künsu ile beraber kadrolar belli olur olmaz Markaj YouTube kanalında canlı yayına geçeceğiz. Ve kadrolara değerlendirdiğimiz gibi sizin aşağıda yine kadrolarla ve bu maçla ilgili yaptığınız yorumlardan bazılarını cevaplayacağız. Maça dair, oyunculara dair veya Galatasaray'a dair bir şeyiniz varsa alta yorum yapın. Hepsini olmasa da elimizden geldiğince büyük bir kısmını maç önünde cevaplayacağız. Şimdi maça geçelim. Son 5 maçında 4 galibiyet almış. Ligde sadece Fenerbahçe'ye ve Trabzon'a kaybetmiş. Deplasmanda hiç kaybetmemiş Kasımpaşa Galatasaray'ın rakibi. İsterseniz oradan başlayalım. En önemli oyuncusu, yani en yetenekli bugünlerde bana göre en uçta oynayacağı Engoy santraforları. Ama Kasımpaşa'yı biraz anlamak gerekir. Eğer gerçekten neyi en iyi yaptığını sorduğunuz zaman vereceğimiz cevap öne geçtikten sonra geniş alan kullanımı ve kontra atağı en iyi ki bu Kemal Özdeş'in benim tanıdığım günden bu yana, ben de çalıştığım dönemde de Kemal Özdeş Kasımpaşa'sını analiz etmiştim ve çok bir şey değişmiyor. En kritik noktası öne geçtikleri andan itibaren geniş alan kullanımı, kontra kullanımı ya da halihazırda üzerine saldıracak olan rakibe karşı yine kontraları. Bunu da yöneten her zaman için burada Hajradinovic var ve bütün her şey Hajradinovic üzerinden gelişiyor. Haliyle en kilit oyuncusu bana göre Hajradinovic ve merkezde olması önemli. Engoy Meşeren'den kiraladıkları bence çok kaliteli bir santrofor. Birebir de iyi, hareketli, hızlı ve zaman zaman duvar olup iyi işler de yapabiliyor. Kesinlikle öndeki ikili oldukça kaliteli Kasımpaşa'da. Solda çok iyi tanıdığımız Mamadou Fall var. Kerem Aktürkoğlu gibi genelde özellikle kontralar gerçekleştiğinde kendini hızlı bir şekilde merkeze atıyor. Takibi de kolay olmuyor bek tarafından. Etkili bir oyuncusu olduğunu söylemek gerekir. İron var sağ kenarda. Onun da belki de en kritik noktası şu ki bütün bu kontraların içerisinde öyle bir konumda oluyor ki vermesi gereken yerde veriyor. Yani çizilmiş bir setin en ezber oyuncusu ya da çizilmiş bir setin belki de neyi uygulaması gerektiğini en iyi bilen oyunculardan birisi. Bireysel olarak henüz daha Türkiye Ligi'nde çok fazla üst düzey şeyler göstermemiş olsa da. Burada Bochum'dan altyapısından gelen Gökhan Gül var 6 numara ama herhalde Galatasaray'dan giden Aytaç Kara son dönemde Kasımpaşa'nın en parlayan yıldızı diyelim. 10 maçta 7 golü var. Üstelik bunlar yani bir penaltı hatırlıyorum Adana Demirspor attığı ama bir frikik var. Mesela Karagümrük'e 2 tane uzaktan takır takır çok iyi çekilmiş şutlar var. Son maçta çok iyi bir kontrayı, kendisinin başlattığı kontrayı en önde bitirmesi var. Haliyle bu kadar golcü bir 8 numaraya dönüşmesi Kemal Özdeş'in iyi bir başarısı. Claudio Wink sağ kenarda, solda ise Duhan Aksu İstanbulspor'un tanıdığımız. Stoper ikilisi de Kenan Tamuri ligimizde uzun zamandan beri var. Ben ilk geldiği günü de biliyorum. Chelsea altyapısından yetişti. Alanyaspor'la temas etti ve bugün burada bu Kasımpaşa'nın önemli unsurlarından birisi. Başka bir açıdan en zayıf halkası var burada. Sol stoper Sadık Çiftpınar. Gerçi bir Kasımpaşa maçı öncesi hocaya detaylı bir donk analizi yapmıştım. Bu stoperde oynuyordu ve Kasımpaşa çok gol yiyordu.
Donk çok kötüydü ve çok kötü demiştim Donk'a ve hoca şey demişti. Hiçbir oyuncu için onu söyleme. Hele hele oyunculara hiç onu söyleme. Gün gelir o oyuncu öyle bir oynar ki seni oldukça zor durumda bırakabilir. Tabii ki biz onu söyleyemiyoruz ama benim baktığım Kasımpaşa savunmasının en sıkıntılı bölgesini Sadık Çiftpınar oluşturuyor ve en iyi bölgesi de Yaniotis. Bu maçta tam tersi olur. Mesela Sadık çok iyi oynar, Yaniotis çok hatalı goller yapar. Bu ayrı bir konu ama bu zamana kadar olan süreçte Yaniotis'in o gösterdiği performans inanılmaz ki zaten yemesi gereken golle yediği gol, yani XGC ile yediği gol arasında pozitif olarak en büyük fark bugün Yaniotis'te inanılmaz iyi kurtarışlar yapmış. Şimdi mesela son 5 maçta 4 galibiyet diyoruz ama özellikle son 2 maçı İstanbulspor ve Sivasspor maçında skor olarak Kasımpaşa istediğini almış ki bu yüzden çok tehlikeli bir takım. Ama öte yandan oyun açısından hem İstanbulspor özellikle Sivasspor çok ciddi üstünlük kurmuş. Yaniotis inanılmazları kurtarmış ve tabii ki öne geçtiği andan itibaren işler çok başka olmuş. Çünkü geniş alan ve kontra kullanımı dediğim gibi Kasımpaşa'nın en önemli silahı. Özellikle Hajradinovic, Mamadou Fall, Engo ile beraber çok iyi ve Engo üzerinden de gidiyor. Burada kilit isim her zaman için Hajradinovic'in baskıda öne top kaybettiğiniz anda kontrol altında tutulması. Çünkü en büyük kilit nokta o. İkincisi Engoy. Tabii Mamadou Fall da koşularıyla çok tehlikeli. Zaten yakından tanıdığımız oyuncu. Ama zaaf olarak bakın hem İstanbul hem Sivas aslında maçın skor olarak daha üstün olması gereken tarafıydı. Çok fazla pozisyon veriyorlar. Çünkü sezon başına Yasin'le başladılar. Çok genç oyuncu. Sonra Sadık'ı koymak durumunda kaldılar. Bence ana planda Aytaç da bir orayı belki stoper olarak yedeklemesi vardı ama öyle bir oynadı ki şu an takımın vazgeçilmez 6'yı bırakın 8 numarası olmuş durumda. Haliyle burada bir sıkıntı yaşıyorlar. Sadık Çiftpınar'da yerleşim olarak çok sıkıntılı. Bunu Galatasaray ilk 11'ini belirlerken de söyleyeceğiz. Galatasaray ilk 11'inde merkezdeki oyuncular çok kritik olacak. Çünkü Sadık'ın tarafına oynadığınız andan itibaren özellikle yerleşim ne zaman öne çıkması gerekir, ne zaman kalması gerekir. Onu yerinden oynattığınız andan itibaren sorunlar baş göstermeye başlıyor. Duhan'ı da buraya eklediğinizde Duhan ve Sadık kenarı bence Kasımpaşa'nın savunmadaki en zayıf yanı. Özellikle 8 numaranın biraz olsun içeriye girip veya 10 numaranın saha kırık şekilde oynadığı andan itibaren işler Kasımpaşa adına çok zorlu hale geliyor. Yani Otis gerçekten iyi kurtarıyor bugüne kadar ama öne geçti mi Kasımpaşa belki 5-0 yenmeniz gereken maçı 2-0 kaybedebilirsiniz. Hatta bastırdıkça, üzerinize gittikçe çok iyi çıkışları var. Dolayısıyla Kasımpaşa'ya ilk gol atmak kritik. Kasımpaşa'nın bir şekilde öne geçmesi çok ciddi sonuçlara sebebiyet verebilir. Öbür türlü diğer açıdan baktığım zaman ben Kasımpaşa'yı çok formda bir takım olarak görmüyorum. Her iki maçı kazandığı son iki maçı da kaybedebilirdi. Pozisyon itibariyle rakiplerine çok daha fazla gol şansı verdiler. Kalecilerin üst düzey formu ve tabii ki çok iyi kontraya çıkışı. Kontralarda Hajradinovic'in çok ciddi bir şekilde tutulması, Sadık ve sol kenarına hani Omeruo da hata yapıyor tabii ki. Hücumcu beki Claudio Winck, o da hücuma çıktığı zaman orayı boş bırakabiliyor ama nihayetinde sol kenara göre sağ kenarı çok daha ikili, şöyle bir çizgi çektiğiniz andan itibaren Galatasaray'ın biraz olsun bu bölgelere çok iyi yerleşmesi, stoperleri yerinden çıkartacak ve o ayarlamaları bir şekilde bozacak oyunculara da ihtiyacı var. Ekstra girişlere de ihtiyacı var. Haliyle şimdi Galatasaray'a geçelim. Galatasaray'da kalede Muslera olacak herhalde. Hiç kimsenin şüphesi yok. Ben artık sol bekte Kazımcan'ı bekliyorum. Bundan önceki iki maçta iyi değildi ama o üçüncü şans hak ediyor çünkü sakatlıktan döndü. Tam olarak iyileşemeden oynamak durumunda kaldı. Haliyle Kazımcan sol bek. Abdülkerim Bardakçı ve Davinson Sanchez ikilisi bozulmayacaktır. Abdülkerim Bardakçı'yı bir daha tebrik ediyoruz. Baba oldu, bir kız babası oldu. Çok şanslı bu konuda. İnşallah Allah uzun ömür versin. Sağlıklı bir şekilde olsun her şey. Ama bundan dolayı hani bir şey değişebilir mi? Sanmıyorum. Ama şimdilik Bardakçı ve Davinson Sanchez savunma ikili. Herhalde Sacha Boey hiç tartışmasız ki burada kritik role yine sahip olacaktır. Torreira Galatasaray'ın yine vazgeçilmezi. Önemli olan kısma gelelim. Orada kim oynayacak? Şimdi Kaan Ayhan, Sergio Oliveira, Kerem Demirbay, Tanguy Ndombele ki hakkında şunu söyleyelim. Bakın arkadaşlar, son dönemde Ndombele hakkında asılsız, ipe sapa gelmez iddialar geliyor söz konusu. Ne oyuncu hocayla problemi var, ne istek konusunda bir sıkıntısı var, ne de Bayern Münih'i iç sahada oynadığı Bayern Münih maçı sonrası sanki Galatasaray otelde kalıyormuş gibi hamburger istedi diye saçma sapan yalanlarla oyuncu şu anda ciddi şekilde itibarı zedelenmeye çalışıyor. Bakın birinci ağızdan duyduğum için söylüyorum. Ne hamburger, tamamen yalan dolan bir haber. Sakat oyuncu. Sakatlığın dışında bir şey yok. Oyuncu şu an tıpkı Ziyech gibi, Zaha gibi geldiğinde oyuncu sakat olduğu için kadronun dışında yer alıyor. Bütün hepsi bu. Bu kadar çok aceleci olmamak gerekir. Hele ki bu tarz aldığınız bonservis veremeden alıp yaz kampını tam anlamıyla doğru bir şekilde yapmamış oyuncular için biraz daha zaman vermekte fayda var. Eğer her şey oturursa Galatasaray 3 aylığını almıyor ki bu oyuncuları. Ve potansiyelin ne olduğunu biz burada analiz videosunda anlattık. Ama bu kadar çok yalan dolana da izin vermemek gerekir. Ben kulüplerin de buna çok fazla izin vermemesi gerektiğini düşünüyorum. Konulara çok fazla itibar etmeyin. Sakattır. Okan Hoca'nın en iyi yaptığı iş oyuncuya doğru şekilde izni vermek, zorlamamak ve onu zamanı geldiğinde oynatmak. Zamanı gelmeden de oynatmamak. Bu zaman zaman Icardi'yi bile Fenerbahçe maçında riske etmeyip Barış Alper'i koydu. Taktik gereği de tabii ki oldu ama yani bu gibi durumlarda çekinmiyor. İyileşsin gelsin. Galatasaray'ın orada oynayacak oyuncusu var. Bu bir. Ndombele'yi çıkarıyoruz. Eyüp Aydın konusunda da yanlış anlaşıldı. Eyüp Aydın hoca da herkes de ben de oynamasını isterim. Ama gerçekçi bir şekilde koşulların zaman zaman oluşması gerekir. Yani bir şeyler olacak. Yani biraz olsun şimdi birkaç kez daha üst üste ortada merkezde kötü performanslar olacak ki Eyüp Aydın kadroya girecek ve o bölgede alternatif olarak bulunmaya başlayacak. Ama öyle kolay değil. Bakın sizi kurtardı Sergio Oliveira'nın golü. Öyle veya böyle. Benim çok hoşuma giden performans olmasa da. İşte Kerem Demirbay birkaç kere daha belki kötü oynayacak. Bunların üzerinden Eyüp Aydın'ı koymak hoca için zor. Bana kalsa genç oyuncu her zaman oynasın. Yani ben de isterim.
Ya bu koşulları biraz anlatmak için söylemiştim. Şimdi Torreira'nın yanında bu maçta Kasımpaşa maçı için söylüyorum ve az önce bahsettiğim Kasımpaşa'nın burada stoper ikilisindeki yerleşim hataları ve özellikle ekstra bir oyuncu geldiğinde kimin nereye kadar çıkacağını, nereye kadar çıkmayacağını bilmediği noktalarda orada yaratılacak olan boşluklar için Sergio Oliveira'nın burada mantıklı olabileceğini düşünüyorum. İçeriye girişler açısından. Aslına bakılırsa Kerem Demirbay da bunu yapabiliyor. Yani ben bu Almanya'da mesela bunu çok iyi yaptığını ve Türkiye'de de zaman zaman içeriye girip de gollerde etki etti, skora katkı yaptığı zaman da oldu. Bunu bazen unutuyorlar, bazen gününde olmuyorlar. Sergio Oliveira ve Kerem Demirbay buradan bu açıdan beklenti. Ben Kaan Ayhan'ın biraz olsun çok fazla yorulacağı Bayern Münih maçına saklandığını düşünüyorum. Ama şunu da unutmayalım ki bu sefer hem cumartesi değil cuma oynuyor, hem maç salı değil çarşamba günü. Ciddi bir şey olacaktır ama öte yandan deplasmanda oynanacak bir şey. Maç onun da yorgunluğu olacaktır. Ben toplamda Torreira'nın yanında Sergio Oliveira gol attığı için de hoca tarafından ödüllendirileceğini düşündüğüm için oynayabilir. Ya da Kaan Ayhan. Ben burada Kerem Demirbay'ı 3. sıraya koyuyorum. Ya da sonradan girebilir oyuna. Şimdilik durum bu. Asıl önemli olan öndeki üçlü. Icardi'nin yeri garanti. Burada Icardi'nin şöyle bir rolü daha olabilir. Az önce dediğim gibi dışarıda gezgin rolü, arkasındaki stoperleri biraz olsun dışarıya çıkarması işleri çok daha kolaylaştıracaktır. Zaten sırtı dönük klasik 9 numara oyununu son dönemde, son yıllarda, son aylarda çok daha iyi yaptığını hepimiz biliyoruz. Ama bu maçta biraz daha onu iyi yapacaktır. En önemlisi içeriye girecek olan oyuncular burada çok kritik rol oynayacaktır. Tabii ki bunların başında Kerem geliyor. Kerem 10 numarada oynayabilir. Sol kenarda da oynayabilir. Buraya geleceğiz. Zaha bence oynamaya devam edecektir. Geçen hafta isteğini gösterdi. Bu önemli. Hoca için önemlidir. Takım için önemlidir. Ciddiye aldığını, mücadele etmek istediğini gösterdi. Tabii ki bir uyum için bir zaman olacaktır. Şunu unutuyor insanlar. 10 yıldır ülkesinden değil şehrinden çıkmamış adamdan bahsediyoruz. Şehrinden, Londra'dan dışarıya çıkmamış bir adamdan bahsediyoruz ya. Başka bir kültür, başka bir şehir, başka bir alışkanlık, başka bir hava, atmosfer, takım. Kolay değil tak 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 eski günlerine hemen dönmesi. Daha 30 yaşında. 3 tamam herkes ister ama herkes Şampiyonlar Ligi'nin bu ilk haftasında ya da 3 haftasında 5 haftasında transfer edilmedi. Ndombele 26-27, Torreira gibi 30-30. En iyi dönemleri belki bu yeni modern futbolda 31, 32, 33 hatta 34 seneye, diğer seneye, diğer seneye, diğer seneye. O yüzden Icardi gibi onlar da oturacaktır. Biraz acele etmemekte fayda var. Benim beklediğim 11. Ben Kerem, Zaha, Ziyech olmasını bekliyorum. Icardi. Ama sadece şurada benim yapıladığım 11'de Ziyech yerine altına parantezle Tete olacaktır. Çünkü Ziyech'in 90 dakikayı ne kadar çıkarıp çıkaramayacağını bilmiyoruz. Başka bir takımda belki önemli olmayabilir ama Galatasaray'da ön alan presiyle etkili olduğu zaman burada kesinlikle fit oyunculara ihtiyacı olduğu kesin.
Şunu da söyleyeceğim. Mesela Kasımpaşa, ben baktım Sadık iki kez hata yaptı. Mamadou Fall çıkarken rakibe verdi. Sadık verdi. Zaman zaman diğer oyuncular verdi. Haliyle ön alan presi çalıştığı zaman yine etki edecektir. Fit oyuncular olması önemli. Tete bu yüzden olabilir. Yani Tete Kerem Zaha ya da Ziyech Kerem Zaha. İkisinden birisi. Önde Icardi, Torreira, şimdilik yanına Oliveira. İçeri giren 8 önemli. Önde baskıda özellikle Sadık'ın yine hataları vardı. Mamadou Fall'ın vardı. Benim gördüğüm 2-3 tane daha vardı. Son iki maçını 90 dakika izledim Kasımpaşa'da. Bu konuda iyi değiller. Daha çok tabii Omer üzerinden uzun vuruyorlar. Kaleci çok iyi uzun vuruyor. Bunun en büyük silah zaten kontra, uzun vurmak. Keza Kenneth Omeruo da aynı şekilde. Şimdi duran toplarla ilgili bir şey söyleyeyim. Kornerlerde adam adama oranı çok iyi. Hiç kafa golü atamamış bir takım şu ana kadar. Galatasaray'da hiç kafa golü yememiş bir takım. Her şeyin mutlaka ilki vardır ama şunu söyleyeyim. Kornerlerde adam adama oranı çok yüksek olduğu için Galatasaray'ın burada perdelemeyi biraz daha iyi kullanması gerekir ve kornerlerini adam adama olduğunda en büyük zaaf olan o tehlikeli bölgeyi boş bırakması için iyi bir varyasyonlar yapılması gerekir. Çünkü tabii ki oraya adam bırakıyor yine Kasımpaşa. Değiştirebiliyor bunu. Yani 6 kişi giriyorsa Galatasaray içeriye 11 kişiyle savunuyorsun, 10 kişiyle savunuyorsun. Kalan 2 ya da 1 ya da 2 oyuncu ya da 3 oyuncu o bölgelerde geziniyor ama ortalama bir alan savunmasına veya alan adamı karışık yapan takıma oranla Kasımpaşa'nın adam adaması çok daha şiddetli. İyi bir gezgin gezdiricilik, yani o bölgelerden uzaklaştırmak çevrenizdeki oyuncuları ve tabii ki perdeleme. Bu ikisi olduğu takdirde Kasımpaşa kornerden tehlikeli olmak çok da zor olmasa gerek diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Maç kadroları belli olur olmaz yine markajda canlı yayında sizlerin sorularını, buraya yazdığınız sorularınızı cevaplayacağız. Maç kadrolarını değerlendireceğiz. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.